Ya, ya röportajı ben yapıyorum. Sana ne oluyor?
Gel abi gel. Gel. Bak şimdi, şimdi burada iki tane bak iki taraf var. İkisi birisi ekonomi olduğunu, iyi olduğunu savunuyor. Diğeri iyi olmadığını savunuyor.
Ama ben iyi olarak şey olarak genelleme olarak ben hesaplamalara girersek insanlar normalde kötü şey yapıyorsa alışverişinde normalde mesela İslami olarak değerler olarak baktığımız zaman mesela şeytanlık insan içinde varsa o zaman ekonomi kötü deriz.
Evet. Evet.
<laughs> Ama şeytanlık olmazsa şimdi biri aldığını ikiye satarsan ticaret eğer bu diyorsan o haramdır. Onu derim.
Biz genel olarak soruyoruz. Şimdi ekonomi iyi mi değil mi? Yani net bir cevap verebilirsiniz.
Ya, genel olarak sorarsak ülke olarak ekonomi güzel ama insanlık ekonomisi olarak kötü.
Kötü. Ama insanın şu an bakın bir ev, bir araba almak insanlar için lüks olmamalı diye düşünüyorum.
He, bak.
Ve bugün baktığımız zaman maalesef özellikle asgari ücret ile geçinenler değil ev araba kirasını zor ödüyor. Eskiden mesela millet evi nasıl alırız diye kara kara düşünürken şu an geldiğimiz noktada da ya kiramı nasıl ödeyeceğim düşüncesinde.
Tamam, ben sana şöyle bir örnek vereyim.
Evet, verin.
Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bugün mesela e, iki bin yirmi üçte yedinci ayda örnek en yüksek, pardon en dip memur maaşı on bir buçuk liraydı.
Evet.
Asgari ücret kaç paraydı? yedi buçuk liraydı. Aramızda kaç para oynuyordu? dört T L.
Hı hı.
Şu an asgari ücrete bakıyorsun kaç para? yirmi iki bin lira.
Evet.
En düşük memur maaşı kaç para? kırk bin lira. otuz dokuz kusur, hemen hemen kırk bin lira. Şimdi memura geldiği zaman sen bu zamı yapıyorsun.
Hı hı.
Memur diye yapıyorsun. E, memurun çalması var, hırsızlığı var. İş yapmama durumu var. Şimdi e, normal mesela asgari ücretliye geliyorsun. E şimdi normalde mesela tarihe bakıyoruz. İnternet üzerinden kurcalıyorum. Memur yasası kaç tarihinde çıkmış bilmiyorum. otuz kusur falan filan diyor. Halbuki gerçek tarihe baktığım zaman memur yasası bin dokuz yüz on yedide. Yasalar o zaman çıkmış. Cumhuriyet kurulmadan Türkiye'de belirli bir yasalar çıkmış.
Mehmet abi ben sana bir şey sorabilirim.
Buyurun.
Abi peki memur, sen memur musun?
Memur değilim.
E tamam abi, memur maaşı bizi ilgilendirmiyor o konuda işte.
Bak ben demek istedim, ben ben onu izah etmeye çalışıyorum. Şimdi mesela yirmi üçte diyorum yedinci ayda memur maaşı en düşük memur maaşı on bir buçuk liraydı.
He.
Asgari ücret en düşük. Asgari ücret o zaman kaç paraydı? iki bin yirmi üç yedinci ayda yedi buçuk liraydı. Aramızda dört T L oynuyordu. dört bin lira.
Abi ben de sana, ben de sana bir şey soracağım.
Ya ben de kadim anlatamıyorum ki sana.
Hayır hayır bir şey sorabilir miyim? Ben iki bin on dokuzdan beri esnaflık yapıyorum, tamam mı? iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçe kadar çok güzeldi esnaflık. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş esnaflık diye bir şey kalmadı. Bitti bitti.
Ekmek yemiyoruz abi artık.
Şimdi senin başında bak,
Abinin dediği gibi kira bir lirayken şu an git yemin ediyorum sana geçen ya kavga ediyorlar. yirmi lira kira mı olur ya?
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim?
yirmi iki lira adam maaş alıyor.
Türkiye'ye yön vere, verenlere bir bakalım. Türkiye'nin zenginlerine bir bak bakayım.
Tamam en baştan başla.
Hangisi? Tamam, Türkiye'nin zenginlerine bakıyorum mesela Türkiye.
En baştan. Recep Tayyip Erdoğan.
Ya onu geç, onunla değil kardeşim. İş adamlarına bakalım. Bir tanesi bana de Türktür. Bana bir tanesini göster ya, bu adam Türktür ya.
Koç ailesi, Koç ailesi Türk değil mi?
Ha? Değil.
Koç ailesi.
Değil. Ya.
Zorlu Türk değil mi?
Ha?
Zorlu.
Değil.
Nereli?
Değil abi.
Ne abi?
Köken yabancı.
Yabancı mı?
Yabancı abi. O da yabancı.
Tamam, bunun önüne niye geçemiyorlar o zaman?
Koç da öyle. Şimdi Osmanlı döneminde şöyle söyleyeyim, Cumhuriyet kurulurken senin Osmanlı altı yüz yirmi dört sene dünyaya hükmetmiş.
Evet.
Vergisini algısını alıyor. Bu vergiler algılar nerede? Bu paralar nerede?
Nerede onu mevcut hükümetin bilmesi lazım.
He? Ben sana söylüyorum işte, koç çal çalmış.
Tamam, biz de diyoruz ki çalmışlar mı?
O, tabii canım, Türkiye'den dışarıya çıkarın.
Ama şu an
Bugün mesela İngiltere'nin kra, e, kraliçenin mesela taktı takılara bakıyorsun, hep bizim takılar.
ama bir şey söyleyeceğim şimdi.
Osmanlı'nın değil.
Vergi dediniz ya.
Hı.
Şu an yani Türkiye'de çok büyük bir vergi ödüyor. Sadece, bakın şu an içtiğimiz sudan yediğimiz yemeğe hepsi vergi.
Vergi kaçıranlar da var abi.
Evet.
Vergi kaçıranlar da var.
Öyle abi.
Ya şimdi ona bakarsan ben onu da derim. Mesela Tayyip'in.
Türkiye'de bizim bütün değerli şeylerimizi sattılar.
Şimdi e,
Arsalarımızı, yerlerimizi.
Tamam, ben sana şunu da söylerim. Mesela beş tane.
alkolden bile vergi alıyorlar. Diyanet diyor ki içmeyin haram ama vergisini alırken sıkıntı yok. Yani bu konu
Diyanet alıyor
Tamam,
hakkında ne düşünüyorsunuz?
vergisini zaten.
tamam, tamam. O zaman, o zaman, o zaman C H P zihniyetini de ben sana söyleyeyim.
Bu Diyanet
O zaman adam sana diyor ki kardeşim sen madem öyle e, birhane aç, pardon, e, eroin sat.
ya bakın kim eroin satıyor ya? Kim diyor?
He?
Eroin kim satıyor?
Kılıçdaroğlu eroin satandan da vergi alıyor.
Kılıçdaroğlu mu diyor?
Yani C H P zihniyeti. Şimdi hani eroin de satıyor, ondan da vergi alıyor şimdi. Şu zihniyete bak ya.
Ya biz öyle konuşmasını duy- duymadık ama.
Ya siyasi.
Abi
Nasıl duymadın?
Kemal
eroin değil. Bir tek
Araştıram.
Bey'in eroini araştırın değil mi?
C H P'nin benim bildiğim kadar kötü yönü L G B T muhabbeti var.
Eroinden de. Ya eroinden de kardeşim ben sana söyleyeyim.
Onu serbest kılıyor.
Ya sadece L P G değil ya.
Mehmet abi.
Ben sana söyleyeyim abi.
Abi şimdi ben konuşacağım.
Şey abi de konuşma.
Bak şimdi biz yedi yıldan beri ben Manisa Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum. Tamam mı? Taşeron olarak çalışıyorum. Enflasyon normalinde asgari ücretin altında. Biz bunun konuşmasını yaptık daha öncesinden de.
Evet.
Hastane personeliyiz. Normalinde asgari ücrette biz taşeron olarak bizim normalde otuz bin lira olması lazım.
Evet.
Asgari ücretin hakkı. Şu anda iki karı koca çalışıyor hastanede, yirmi iki bin lira şu anda net maaşı o.
Biraz önce kardeşimiz de söyledi. Bir kira yirmi lira. on sekiz yirmi lira.
yirmi lira
Adam asgari ücret yirmi iki lira.
Vallahi öyle bu mahallede ya. Bu mahallede. Çarşı merkez değil bak.
Şu an Şubat ayında yirmi iki lira para alacağız yani.
Şimdi karı koca çalışıyor, karı koca çalışıyor, zor geçiniyor. Zor geçindiği halde normalinde asgari ücret normalinde yirmi iki bin lira olmaması lazım. otuz bin lira olması lazım. Hani ev,
Peki otuz bin de yeter mi yani?
yetmez.
Şimdi baktığımız zaman yoksulluk sınırının çok altında.
Ya otuz bin de yetmezse altında, çok altındayız. Çok altındayız. Gerçekten hani misal hani
Şimdi ben asgari ücret alıyorum, benden vergi kesiliyor bak. Vergi kesiliyor. Şu an Şubat ayında yirmi iki lira alacağım, benden vergi kesiliyor. Neden? Ben bayramlarda şeye gidiyorum, mesaiye gidiyorum diye.
şimdi
He? Ya bir e, birinci e, bayram ya da ikinci bayram gidiyorum, iki bayram gidiyorum, mesai paramı direkt vergiye düşürüyorlar.
şimdi küçük esnaflardan normalinde vergi kes alıyorlar.
Asgari ücret alıyorum hani.
Tamam, sigaradan, ondan bundan. Ama niye büyük güçlerde mesela atıyorum fabrikatör insanlardan niye kesmiyorlar?
Ya beş tane
Bir milletvekili, bir milletvekili normalinde şu anda kaç para maaş alıyor?
ya beş vergilerini muaf.
Kaç para maaş alıyor? Evet.
Mevcutta şu an zamlanan yüz doksan yedi bin T L.
iki yüz milyar. iki yüz milyar maaşı var.
Evet.
Şu anda normalinde asgari ücret versen kimse kalmaz. Kimse kalmaz abicim.
Kirası yok, suyu yok,
Evet. Bak
Ben sana
elektriği yok,
iki yüz bin lira.
bak en basit bir örnek daha vereyim.
doğalgazı yok.
Söyle abi.
Bak şimdi bir insan vekil olmak için şu an şu günü baz alalım. yirmi milyon para harcıyor.
Evet.
dört sene vekillik yapıyor. iki kere dört sekiz. sekiz milyon para alıyor. Anlatabildim mi? Şimdi bir, bir dakika ben bir şey izah etmeye çalışayım
Çaldıkları.
Tamam, siz izah edin.
şimdi. Ha. Şimdi sen yirmi milyon bugün mesela kafası çalışan bir insan yirmi milyon harcayıp da sekiz milyon lira para almak için yirmi milyon harcar mı?
Demek ki bu işin içinde başka bir iş var.
Başka işte çalıyorlar.
Abi şimdi bak bir dakika.
İşte ben de onu izah etmeye çalışıyorum.
İkincisi, ikincisi iki yıl, iki yıl görev yapıyor milletvekili.
Çalıyor işte ya.
Emekliliği oluyor. Kaç para emekli maaşı alıyor bir milletvekili?
Şu an yani en kötü yüz elli bin T L mi?
Her şeyden yüz elli bin T L.
yüz elli bin T L alıyor.
Her şeyden, her şeyden muaf.
yüz kırk şeydi.
Evet.
Trafik cezası geldiği zaman muaf. Kendi çocuğu geldiği zaman muaf. Her şeyden muaf.
Askerlik muaf.
Hani neden? Niye bizim insanımız gidip milletvekili olmuyor da asgari ücret normalde bir asgari ücret otuz bin lira ya da yirmi bin lira verseler bir millet, milletvekiline çalışır mı orada? Çalışmaz. Abimiz diyor ya yirmi milyon harcıyor. Tamam ne güzel harcıyor. Bak harcıyor. Ama iki sene kalıyor.
Simit kaç para simit?
Onun ha, simit.
Simit simit.
Ha, normalinde normalinde simit bir simit on beş T L.
Sen çay, aynen.
Çay kaç para çay?
Çay da on lira.
Heh.
Bak küçük esnaf.
Çarp bakayım. Günlük çay bakayım.
Evet.
Çarp.
Ya millet ne yiyecek, ne içecek? Hani ne yiyecek, ne içecek?
Telefon kaç para telefon?
Abi tamam bak her şey bak.
Ya o önemli değil. Bak en basit örneğini söylüyorum.
Diyorum ki en basit örneğini söylüyoruz.
Çalıyor abi, altı, altı yüz tane vekil var, altı yüz
He.
Ha, gariban geldi.
tanesi de çalıyor.
Bak bu adam nasıl geçiyor?
Şimdi zengin olan bir insan
Anladın abi.
Ha, gel.
veya ticaret yapan bir insan, onu da geç ya, bugün beş yaşındaki çocuğa söyle ya.
Kiracıya gelmiş.
yirmi milyon harca, sekiz milyon lira para al.
Emeklisin sen, gel.
Ben o yirmi milyonu harcamayıp da o ticaretle uğraşmış olsam, yani yaptığım vekillikten daha çok kazanmış olurum.
Şöyle söyleyeceğim.
Demek ki çalıyor ki daha fazlasını buluyor ki ondan.
Abi Kemal Kılıçdaroğlu ne diyordu? Ben C H P'li de değilim, öbür partili de değilim. Ne diyordu? Diyordu ki Tayyip gelirse dolar uçacak, ekmek bu fiyat olur. Gerçekten de Kemal Kılıçdaroğlu hepsini de doğru söyledi. Hani. Hepsini de. Bir asgari ücret yirmi, yirmi iki lira olur mu ya? yirmi iki liraya. Adam kira veriyor on sekiz yirmi liraya. Yazık değil mi ya?
Vallahi abinin dediği gibi abi bak.
Yazık hani.
yirmi lira kira.
Biz o kadar konuşuyoruz, boşa konuşuyoruz hani.
Şükredin, şükredin. Ekonomi iyi.
Hani.
Ekonomik iyi mi? Ya ne iyisi abi, sen neden bahsediyorsun ya?
yirmi lira kira. Bak ben sana kendim için söylüyorum. yirmi lira kira. üç lira doğalgaz.
Ya milletin artık burasına gelmiş ya.
Tamam mı? Su, elektrik bin lira da o. Kaç yaptı abi?
En örneği bak, en, en örneğini söyleyeceğim.
Ha. otuz bin lira diyor ya. otuz bin lira kurtarmaz zaten bir insan.
Bak bak abi, kardeşim bak evi var, tamam mı? Bak asgari ücret alıyor. Doğalgaz gelmiş iki buçuk lira. Sadece doğalgaz. Bak iki buçuk lira. İki tane evladı var. Ya bu adam evi olduğu halde geçinemiyor. Allah yardımcıları olsun kiracıların ya. Var mı böyle bir şey ya? Ya herkes isyanda yani, herkes birbirini şey yapıyor ya. Dolandırıyor ediyor. Neyden? Niye başka güçlere, niye başka şeylere yardım ed- ediyorsun da kendi insanına yardım etmiyorsun ya? Vallahi herkes isyanda ya. Hiç yoktan yere bak.
Bak tütün içiyorum bak.
Ha, görüyor musun?
Tütün. Tütün içiyorum ben.
Evet. Yazık ya. Abi bizim bak şu an kime git röportaj yap, herkes isyanda. Asgari ücret kimseye yetmiyor abicim.
Abi Suriyelileri kim doyuracak?
Abi yedi yıldır bak hastanede, Manisa Şehir Hastanesi'nde çalışıyoruz. yedi yıldır asgari ücret alıyoruz. Şimdi çıksak nereye gideceğiz? Belediyeler otuz beş bin lira. Biz altı senelik yedi senelik emeğimizi atalım mı hani? Atalıp gidelim mi hani? yedi yıldır ya, yedinci sene iki bin on sekizdir şehir hastanesinde çalışıyoruz hani. Atalım mı hani? Emeğimizi atalım mı kenara? Belediye veriyor otuz beş kırk bin lira hani, otuz beş kırk bin lira. Verse bizim hakkımızı biz zaten çıkacağız gideceğiz hani.
Asgari ücrete kimse çalışmıyor abi.
Yeter artık ya. yirmi iki lira para olur mu ya? yirmi iki lira ya. Emekli bir kadın. Dul bir kadın ya. Kocası yok. Kirada ya. Sen ona veriyorsun on dört bin lira, on beş bin lira. Neymiş ki sosyala. Niye sosyale gitsin abiciğim?
Dilenci.
Sosyale niye gitsin? Ver adamın hakkını, adam gitmesin. Niye gidiyor ki yani?
Abi hangi kanal bu?
Tekin T V.
Nerede yayınlanıyor bu?
Dijital platformlarda, YouTube.
Abi yayınlayın abi.
YouTube'lar. Abi yayınlayın bunu abi.
Yayınlayın abi.
Yayınlıyoruz bunu.
Vallahi yayınlayın abi.
Sizin de o izleyeceksiniz.
Konuşayım mı?
Tamam.
Yayınlayın abi.
Konuşmak istersin, bir şeyler daha eklemek istersin.
Şimdi asgari ücret yirmi iki lira. Ben çok memnunum.
Memnun musunuz?
Yumurtanın kolisi yüz altmışa çok memnunum. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim, doğalgaz faturası geliyor üç buçuk lira, çok memnunum. Simit yiyorum, memnunum. Telefonum iPhone, memnunum. Ekonomiyi kötülemeyin kardeşim. O kadar basit. Yaparsa AK Parti yapar, reis yapar.
<laughs>
Bizden olmayan bizden değildir.
Ya.
Durmak yok, yola devam. O
Teşekkür ederim.
O C H P zihniyeti,
kadar basit.
Sağ ol.
bizden olmayan bizden değildir.
Abi.
Bak Rabia, Rabia, Rabia bak.
Yayınlayın abi bunu. Gerçekten yayınlayın. Hani herkes görsün ya.
Abi benim şekerim.
Vallahi.
Yayınlayacağız. Olduğu gibi yayınlayacağız.
Bak
Vallahi.
Ulan bizim evimizde
Abiye de teşekkür ederiz.
şimdi
buzdolabı yoktu. AK Parti sayesinde buzdolabı geldi evimize. Çamaşır makinesi.
Parti sayesinde mi
Lamba yoktu
Abi
geldi?
lamba.
abi. Tabi abi. Bak hep AK Parti sayesinde.
şimdi bak şimdi adam bak yetmiyor maaş. Adam neden hep Almanya'ya kaçıyor? Neden Fransa'ya kaçıyor? Çünkü yetmiyor yani.
Almanya'ya biz borç veriyoruz.
Bak şu karşıyı da çekin.
Ne diyor?
Ekonomi çekin abicim.
Bak bak teyzeyi çek, teyzeyi.
Ablayı çek, çek ablayı.
Bak.
Çek ablayı.
Konuşmak ister misiniz?
Çek çek çek.
Gel abla konuşalım gel.
Bu zamlar bizi öldürecek.
Zamlar.
Evet. Zam üstüne zam, zam üstüne zam.
Nasıl?
Fakir fukarayı düşünen yok. Zenginler keyif ediyor, fakirler ölmüş. Ya günah yazık değil mi bize?
Buradan yetkililere ne söylemek istiyorsun?
Yetkilere diyorum ki zamları kaldırsın. Bu cezaevindeki çocukları çıkarsın. Günahtılar, yazıktılar. Gençler mahvoldu orada. Suçlu, suçsuz yatıyor. Yazık günah değil mi bizlere? Biz fakir insanlarız. Biz zengin olsa burada işimiz ne? Günah yazık ya.
Ay işte, işte böyle insanlar bak.
Esnaf. He, esnaflar ölmüş. Yok esnaf.
Ölmüş, esnaf da ölmüş. Gerçekten ölmüş ya.
Esnaf da ölmüş. Hepsi ölmüş yavrum. Günah yazık ya bu. Yani başbakana ba- bağırıyorum.
Teyzeciğim sen maaş kaç para alıyorsun?
Hiç almıyorum.
Eşin kaç para alıyor maaş?
Eşim yok. Benim aylık bile vermiyorlar.
Aylık bir dul kadına maaş vermiyorlar.
Yok vermiyorlar. Vallahi vermiyorlar.
Bu kadın nasıl geçinsin ya?
Tek başıma evimdeyim. Yok evim de yok. Bir şeyim de yok. Param da yok.
Ablacığım sosyal yardım yardım ediyor mu sana?
Yok.
Etmiyor değil mi?
Etmiyor.
Ama normalinde diyorlar, ediyorlar değil mi?
Etmiyor. Yok birer milyar verirdi. Onlar da kesti.
Bak birer milyar evi kira, birer milyar veriyorlar da bak kesmişler ya.
Onlar da kesti. He, onlar da kesti. Esnaflar ölmüş. Bak esnafta bir şey var mı?
Böyle iş mi var ya?
Kimse var mı esnaflarda? Yazık günah bize ya.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum oğlum.
Nurlupınar'da yaşıyorsunuz.
Evet, Nurlupınar'da yaşıyorum.
Ev sizin mi efendim?
Ev oğlanlarım benim yok.
Ha, sizin yok mu?
Oğlanlarım ben oturuyorum işte. Evet.
Evet, yani demek ki o da olmasa durumunuz daha da kötü.
Heh. Evet. Ha tabii o olmasa durum zaten kötü. Benim bakan da yok, eden de eşim de yok. O yüzden yani perişanız yavrum. Pazara gidemiyoruz.
Allah yardım.
Siz bunu yayınlayın.
He?
Gerçekten yayınlayın.
Gerçekten.
Yayınlayacağız. Biz kesintisiz olarak yayınlayacağız.
Pazara gidemiyoruz. Pa- markete gidemiyoruz.
Yani bir yapamıyor. Bir yağ, bir yağ nedir? Bir hafta gider bir yemeğe. üç yüz milyon. Yazık günah değil mi bize yavrum ya? Bir de bize çoluk çocuk olanları düşün.
Ya bir pazara gidiyor. Teyzeciğim bir pazara gittiğin zaman kaç paraya pazarı yapıyorsun şu anda?
Vallahi billahi tek bir adamın beş yüz yetmiyor bana. beş yüz.
Ye, bak tek başına normalinde bir pazara çıkan iki milyar.
Tek başıma. Ha. İnan ki yetmiyor oğlum, yetmiyor.
Aylığa vurduğun zaman sekiz milyar yapıyor. Bir asgari ücret.
Günah yazık yani, böyle yapmasınlar Allah rızası için.
Vur, doğalgaza vur. Kendi yiyeceğine içeceğine vur.
Allah rızası için.
Çoluk, çoluğunun çocuğunun kıyafeti olsun, okulun masrafı olsun.
Günah ya.
Kaç paraya?
He, onlar alıyor.
Hayır hayır. Almanya bizi kıskanıyor. Almanya bizi kıskanıyor.
Zenginler keyif ediyor yavrum, bize yok bir şey. Zenginler yiyor, içiyor, geziyor. Tatillerde bilmem nelerde bilmem nerede, bir de fakir fukarayı düşünün değil mi?
Kesinlikle.
Günah yazık değil mi? Biz bak bir yere gidemiyoruz. Yok evde köle gibi.
Tamam abi yayınlayın siz bunu. Tamam abi.
Köle gibiyiz, köle köle. Devlet bizi köle etmiş. Tamam mı anneciğim? Haydi hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Allah yardımcınız olsun.
Tamam abi yeter.
Teşekkür ederim.